Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün müzayededen inaki Pena'yı alacağız arkadaşlar. Galatasaray'ın yeni kalecisi. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz olabilirsiniz ve bu videoya güzel bir like bekliyorum. Yetenek avcısına geçiyoruz. Galatasaray yetenek avcısı kullanmayacağız. Çünkü daha kadroda güncellenmedi, oyun güncellenmediği için. Arkadaşlar şimdiki kulübü Barcelona'yı seçeceğiz. Hepinizde vardır büyük ihtimalle. Çoğu kişi de vardır Barcelona yetenek avcısı. Mevcut oyuncularda görüyoruz. Neredeydi bu abi? Ha, burada 71 gücü inaki Pena arkadaşlar. 21 yaşında, 1.84 boyu var. Kısa bir kaleci 1.84 bence. Kaleciler için kısa veyahut da normal diyebiliriz. <clears throat> 1.85'in altı bence kısadır da. Kaleci alçak degaj, kaleci penaltı kurtarıcı diyor. Penaltı kurtarıcı ne abi? Çok işe yarıyor mu? Şimdi nasıl alacağız biz bunu arkadaşlar? İnaki Pena'yı nasıl alacağız? Kaleci farkındalığını seçiyoruz ve Barcelona'da kaç tane oyuncu geldi? 2 tane kaleci geldi arkadaşlar. Neto geldi ve inaki Pena geldi. Şimdi birisi 21 yaşında, birisi arkadaşlar 31 yaşında. Arada 10 yaş fark var. Şimdi biz burada neyi seçeceğiz? Birisi 21 yaşında, birisi 31 yaşında olduğu için arkadaşlar seçeceğimiz şey 24 yaş altı oluyor ve inaki Pena'yı çıkartmış oluyoruz. Anlaşıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Barcelona kaleci farkındalığı ve 24 yaş altını seçerek rahatlıkla çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Yeni kaleci. Galatasaray'ın yeni kalecisi olacak. İnaki Pena daha 21 yaşında. 22 yaşında da diyebiliriz artık. Oyunda geriden geldiği için. Bakalım fullleyince ne kadar olacak merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım. 84'ü görür. 83, 84 falan görmesi lazım diye düşünüyorum ben. Bakalım görecek mi? Şöyle bayağı bir harcadım. Ben de zaten dolu abi, bitmiyor. Harca harca bitmiyor. Bakalım ne kadar olacak göreceğiz. 83 mü 84 mü göreceğiz arkadaşlar. O civarlarda olur dedim. 81'de kaldı. Fazla ilerlemedi. Açıkçası 83-84 beklerdim ama gerçi kaleci olduğu için hani bir orta saha forvet olsa bronz top görebilir de kaleciler belki görmeyebilir. 81 gücüne yükseldi. Kilitlemeyi de unuttuk. Hemen kilitledik arkadaşlar. Şimdi takımımıza alalım bunu. Muslera elveda Muslera. Muslera elveda.
Artık yeni kalecimiz. İnaki Pena var. Barcelona'lı. Kimi çıkartalım? Yedlin'i mi çıkartalım? Yedlin'i çıkartabiliriz. Yedlin'i çıkartalım hadi. Ya da Babel'de gerçi bıraktı herhalde ama neyse, Yedlin gitsin. Yeni kalecimiz Pena arkadaşlar. İnaki Pena. Kadromuz bu şekilde. Özelliklerine bakalım. Ögelerine bakalım. Pozisyon takviyesi kullanılamıyor. Çok doğru. Kalecide pozisyon takviyesi ne? Penaltı uzmanı zaten, penaltı kurtarıcı zaten adam. Yani gerek yok ki bence. Başka bir şey versen bize. Mücadele ruhu var. Başka ne var abi? Başka bir şeyin yok mu? Bu kadar mı? Penaltı uzmanı. Çok fazla becerisi yok mu? Ekleyemiyoruz mu? Kaptanlık var. Kaptanlık senin neyine? Daha 22 yaşındasın. Dur bir ya. Daha yeni geldin ya. Hemen kaptan diyorsun. Yüksek degaj tamam. Yani kaleciyle alakalı bir şey olsun. Antrenmana gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şutumuzu çektireceğiz. Frikimiz, serbest vuruş, her şeyi yapacağız. Penaltı falan kurtaracağız. İnaki Pena'yla hücum egzersizi dedik ve şutumuzu çekelim. Fazla şut çekmeyeceğim ben ya. Pena'yla. Bakalım nasıl şutları. Hızı fena değil gibi geldi bana ya. Fena değil gibi geldi hızı. Ne yapıyorsun kanka? Önüme geçtin. Oğlum ver topu lan. Taylan. Taylan çok sakarlık yapıyorsun ha. Oha! Değişik bir vuruştu bu ya. Bunun adı neydi? Uzaya giden şut muydu? Daha kaleye kadar atmamız lazım topu. Pena. Pena gidiyor. Çok süratli. Cidden bana süratli geldi. Oo, fena değil. At topu, çabuk at. Kaleci gidiyor. Vur. Abi kaleci gidiyor. Kaleci atsana. Bir tane de plase vurduracağım. Bak kaleci kalesine dönmüş. Yoruldu adam bak. Ta oradan buraya gidiyor. Diğer kaleden diğer kaleye. Plase vuracağım. Oy, direkten döndü. Gitme gel. Gitme gel. Nereye gitti lan bu? Tamam neyse sen yeter tamam. İyi, direğe vurdu ya. Direğe vurdu, o da yeter bize. Serbest vuruşa geçelim. Bakalım serbest vuruşu nasıl? Kalecilerle de attırıyoruz yani zaman zaman.
65 fena değil abi. Fena değil. Gomis'in kaçtı? 66 idi değil mi? O yüzden fena değil bence. Oy, gol lan o. Abi. Nasıl vurdu be? Direktle dans ettirdi adeta. Topu dans ettirdi. Bence fena değilmiş friki. 65 zaten fena değil. Ah be. Oo, gol. Bak frikikleri güzel, serbest vuruşlar. Şimdi penaltıya gidelim. Penaltı kurtaracağız. Penaltı atacağız arkadaşlar. Penaltı vuran. Vuracağız ilk olarak, ondan sonra kurtarış yapacağız. Penaltısı nasıl bakalım. 63 baya düştü. Friki daha iyiymiş. <laughs> Allah Allah. İnaki pena. Vay, ortaya beklersin ha. Attı, helal olsun. Kurtaralım bir de arkadaşlar. Golümüzü attık, bir de kurtarışımızı yapalım. Penaltısı fena değil. Şimdi kurtarışını göreceğiz. Geliyor. Helal lan sana. Çok güzel çeldi. Çok güzel çeldi. Bravo Pena. Tebrik ederim. İyi kalecisin. Gelecek vaat ediyorsun. Evet arkadaşlar, bugün müzayededen İnaki Pena'yı aldık. Galatasaray'ın yeni kalecisiydi. Free kick, serbest vuruş kullandık. Uzaktan şut attık. Direkten döndü. Sonra gol attı. Penaltı da başarılıydı. Kurtardı, attı. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızı, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.